Bizim Türkiye'de parlamenter sistem varken, Türkiye'de parlamenter sistemin rehabilite edilmesi, Türkiye'deki parlamenter sistemin düzeltilmesi için çeşitli girişimler ortaya koyuldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde anayasa komisyonları oluşturuldu. Başka girişimler oldu. O zaman biz AK Parti olarak parlamenter sistemin düzeltilmesi için elimizden gelen gayreti gösterip, elimizden gelen en iyi düzenlemeleri sunduğumuzda Cumhuriyet Halk Partisi bunların engellenmesi için elinden geleni yaptı. Parlamenter sistemin olduğu zamanlarda biz parlamenter sistemin çağdaş standartlarda rehabilite edilmesi için öneriler getirdiğimizde Cumhuriyet Halk Partisi gitti vesayetin arkasına sığındı. Türkiye'de askeri vesayeti ve yargı vesayetini tetiklemeye kalktı. Ve Türkiye'de uzun yıllardır konuşulan, Türkiye'nin ihtiyacı olan, Türkiye'deki sistemin devlet çekirdeğinin çatlamasını engelleyecek, halkın temsilini daha güçlü hale getirecek, vatandaşın iradesini daha da pekiştirecek, vatandaşın iradesinin devlette yansımasını daha da kurumsallaştıracak şekilde başkanlık sistemine geçildikten sonra ise birdenbire bunlarda bir parlamenter sisteme geçelim sevdası başladı. Türkiye'nin parlamenter sistem tecrübesinde vesayetlerle, darbelerle, milli iradenin budandığı, vatandaşın iradesinin gasp edildiği bütün süreçlerin arkasında Cumhuriyet tarihi boyunca Cumhuriyet Halk Partisi oldu. Şimdi o Cumhuriyet Halk Partisi çıkmış bir masada müttefikleriyle beraber Türkiye'ye demokrasi vaat edeceğini söylüyor. En komiği de şudur. Bunlar yargı bağımsızlığını tesis edeceklerini, kuvvetler ayrılığını tesis edeceklerini söylüyorlar. Daha yakın zamanda bu yargı bağımsızlığını tesis edeceğini söyleyenlerin milletvekilleri mahkeme bastılar. Ve bu mahkeme basmalarına karşı Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminden herhangi bir tepki gelmedi. Herhangi bir şekilde bunlara karşı bir işlem başlatılmadı. Onun için vatandaşlarımızın şunu bilmesi gerekiyor. Birincisi, hiç kimse Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilme iradesini, Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilme hakkını geri alamaz. Bunu geri alamayacağını bilenler, bunu geri almamız halinde bunun psikolojik bir etkisi olur diyerekten Cumhurbaşkanını da halk seçsin, Başbakanı da halk seçsin şeklinde bir sistem üretmeye çalışıyorlar. Kendi siyasi tecrübelerimiz açısından bakıldığında herhangi bir şekilde Halk oyuyla seçilmiş bir cumhurbaşkanının hiçbir yürütmeyle ilgili hiçbir meseleye karışmaması, halk oyuyla seçmiş bir başbakanla birlikte Türkiye'yi tek bir irade gibi yönetebilmesi diye bir şey söz konusu olmayacaktır. Türkiye yine eskisi gibi sistem içi tartışmalarla, sistem içi çatışmalarla, vesayetin bu sistem içi çatlaklardan kendisini var edeceği o krizlerle baş başa kalacaktır. Onun için sorumluluğumuz büyüktür. Türkiye'nin kazanımlarını yerine geri götürmeye çalışan, Türkiye'nin kazanımları konusunda bu büyük siyasi kazanımları berhava etmeye çalışanlara karşı iki bin yirmi üçe giderken daha büyük bir demokrasi mücadelesi vermek zorundayız.